Merhaba YouTube ailem. Bugün ben şok şok. Niye? Çünkü iki bin on üç mezunu Mutlu öğrencim. Meslek lisesinden bilgisayar bölümünden öğrencimle karşılaştık. Bugün kümeslerini sizlere göstermeye çalışacağım. Sürekli ismini duyuyordum ve çok ciddi benim arabamın fiyatında değere sahip horozu ve tavukları vardı. Hep hayal ediyordum bir tane balatalı horozum olsun diye. Aynısının onda olduğunu öğrendim. Aracı koydum, yerini öğrendim ama öğrencim mutlu olduğundan haberim yoktu. Geldik. Şimdi bütün kümeslerini gö- size göstereceğim. Ne zamandan beri burayı kurdun?
Ben küçükten beri bura bizim ait zaten. Biraz bakımdan falan yaptım. Yaklaşık on beş seneden beri ben bakıyorum.
Vallahi beni gördüğünde şaşırdın mı?
Şey olarak. Şaşırdım hocam.
Vallahi ben de şaşırdım. Yani güya böyle anlatıyorlar, Mutlu var, bizim böyle bir değerli şeylerimiz var. Tavukları var, horozları var, balatalı var onda. Lan Mutlu bizim Mutlu ya. Normal sıradan meslek lisesi kıyafetiyle lacivert ceket, gri pantolon, beyaz gömlek. Ama şimdi koskoca adam olmuş. Ben de gurur duydum. Şu an ne işle uğraşıyorsun ondan sonra?
Şu an çiftçiyim hocam. Ne?
Çiftçilik yapıyor. Bilgisayar mezunu çiftçi, bilgisayar öğretmeni o da çiftçi. Tavukla uğraşıyor, gallepçi. Neyse biz şimdi yavaş yavaş e, şey yapalım. O balatalı horozunu da çağırırsan sevinirim. Hepsini tek tek bakacağız.
Tamam hocam.
Onları inceleyeceğiz. Aynı zamanda e, tahtadan çok güzel bir gösterebilir misin? Kafesleri var. Bunları inceleyeceğiz. Ondan sonra da tek tek horozların tanıtımını yapacağız. Balatalı horozunu görüyorsunuz. Eyvah eyvah. Aa, balatalı geldi. Nereden sen? Bu balatalı sana nereden geldi?
Balatalı. Yeni geldi elimize.
Çünkü pek e, pek annesi hangisi?
Annesi aha şu. Ha bu hocam.
E, şu yandaki tavuk da böyle Hint tavuğu da balatalı gibi.
O da onun kardeşi zaten.
Evet. Nereden geldi?
Sevdiğimiz bir abimiz hediye etti.
Osmaniye'de mi?
Osmanlı evet.
Osmaniye'den arkadaşlar bakın şu balatalı horozu size göstereyim. Balatalı demek ibiği normalde bildiğiniz şu zirai tavuklara benziyor ama orijinal dövüş horozu. Ben bunu bin dokuz yüz doksan yedide Adana'da bir horozcu kahvesinde görmüştüm. O kadar çok ilgimi çekiyor ki düşünsenize yani bin dokuz yüz doksan sekiz nere, iki bin yirmi bir nere? Neredeyse kaç yıl olmuş ya? Çok yıl olmuş, boş ver. Şu an hesap makinesiyle hesap edecek durumda değilim. Böyle ibiklerine bir bakın siz de. Şöyle. Bundan ne dövüş horozu çıkar diyorsunuz ama süsü çok hoşuma gidiyor. İbik denizli horozu, vücut Hint horozu. Umarım arkadaşlar sizin de ilginizi çeker. Renklerine bir bakın. Kumaşı da çok hoş. O bunun anası şu ortadaki mi?
Ha, şu annesi bu. Ya bu, bu da tam civciv gibi ha. Baba?
Baba içeride.
Baba da mı Balatalı?
Yok.
Nasıl çıkardı ki bunu böyle?
Babası Brezilya.
Brezilya. Ha, sende de bayağı bir şey var. Çok güzel. Süsü çok güzel. En azından süsü olarak on numara bir horoz olmuş. Onun, bunun kız kardeşi. Bak orada bir tane daha var ibikli. Arkada bak şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar şöyle büyüterek bakalım. Biraz sıkıntı olabilir çekimlerde. İbiğe bak ya. İlk defa görüyorum. Zirai tavuk gibi tipi. Siz de incelerseniz Balatalı nedir? İbikli horoz. İbikli dövüş horozu. Aksesuar on numara. Bunlar burada beslenmesini yapsın. Biz diğer... Ha bak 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 bak. Bir dakika bir dakika. Şu çok iyi. Kafa yapısı on numara. Buna dikkat et kardeş. Bunun eğer güzel bakılırsa çok harika yavrular verir diye düşünüyorum. Kumaş on numara. Arap tavuk. Biz o zaman arkadaşlar diğerlerine tek tek bakalım. Mutlu da bize bunları anlatsın. Şimdi ilk şuradan bakalım mı? Açacak mısın orayı? Evet. O horozumuz. Şöyle ben şöyle durayım. Horoza bak.
Başlamızımız o.
Baş damızlık bu. Özelliği var mı? Şöyle oldu, bu oldu, buradan geldi gibisinden.
Horoz dediğim gibi yine bizim buradan kendimiz büyüttüğümüz horozlardan başlamızlığımız bu. Allah aşkına daha bizi mahcup etmedi. En büyük özelliği de yandan vurduğu zaman direkt gözünü çıkarıyor. Direkt gözü iptal. Nes olarak Brezilya.
Brezilya.
Evet, şey olarak
Evet. Bu Balatalı'nın babası bu mu?
şu, evet, baltanın babası bu.
Evet.
Özmöz bizim başlangıcımız da bu.
Baş damızlık. Peki şu yanındaki çilliye bak.
O yanındaki de çil.
Şimdi onun yanında bir tane de arkadaşlar şu muhteşem üçlüye bak ya. Muhteşem çirkinliğe bak ya. Hani böyle bir e, geçenlerde hatırlarsanız bir tane Arap tavuğum vardı Kilis'ten, İslahiye'den pardon Antep İslahiye'den gelen. Ona benziyor ama mükemmel ötesi. Kartal yavrusu gibi. Şu Arap tavuğu inceleyelim arkadaşlar. Bak hem bu çok güzel. Şöyle. Şu Arap tavuğa çok tav oldum. Siyah Arap tavuğun babası altmış bin liraya satılmış. Kafa vermeyen özel bir ırk. Ona göre annesi de on yedi bin liraya satılmış bir tavuğun soyundan gelme. Şöyle bir bakın isterseniz. Öz, Sahibinin söylediğine göre asla ve asla kafa vermeyen bir hayvan. Aynı zamanda bu çilli de babası ortalama kırk bin lira değerinde bir horoz. Annesini gizli söyle, söylemek istemiyorlar. Biz de tabii anlayışla karşılıyoruz. Mutluyu döversek belki ötebilir ama şimdilik sesimizi çıkarmıyoruz. Zamanla belki biz de bunlardan yavru almak istiyoruz. Ama şu Arap tavuk çok değişik bir şey. Kuyruğu da herhangi, yani tüylerine dikkat ederseniz hiçbir şekilde yolunmamış. Gurk olduğu söyleniyor. Yani tüy gurku diyorlar. Ee, kendine yaklaştırmıyor. Tüy dizdiği için, tülediği için. Dikkat edin, damızlığı da yanına fazla yaklaştırmıyor. Normal şartlarda sesini çıkarmaması lazım. Baş damızlık da değişik. Demek direkt gözle çalışıyor. Evet. Ben şu çilli çok hoşuma gitti. Arkadaşlar bundan bize yavru lazım. Adıyaman'daki Köroğlu'nun sahabısı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hadi, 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 hadi. Evet, şu dehşet. Karelerin içerisine kendini bir şekilde ekliyor. Dikkat ettik mi arkadaşlar? Güzel. Evet. Harika. Şöyle bakalım. Öbür kümeslere de ben bakabilir miyim? Şurada kümes daha var. Şurada var mı bir şey?
Orada bir şey yok hocam.
Yok. Şöyle yapıya bakarsanız. Evet. Bunun özelliği ne bu horozumuzun?
Hocam o, o kumar horozu.
Kumar horozu mu?
Ha.
O ne demek?
Onun nerede ne yapacağı belirsiz.
Ha, kumar horoz. Ha, riskli.
Riskli.
Her an her şey olabilir.
Ha.
Bak yeni bir kelime öğrendim ha. Kumar horozu. Ne demek yani kumar? Döver de dövülür de mi oluyor? Yoksa sistemli.
Sistemli hocam o. Hiç yerine durmaz o. Ama karşısına geçindiği anda vurdu mu işini bitirir.
He, ona göre evet.
Ona için biz kumar horozu diyoruz. Tavuk da var hocam.
Yani risk olarak şey yapıyorsun. Hani iyice bir oyuna giriyor onunla.
Önce bir yoruyor böyle, alttan geliyor, üstten geliyor. Hayvan önce bir yoruyor. Sonra karşısına aldığından vurduğan bitiriyor işini.
Anladım.
Onun için biz ona kumar horozu diyor.
Ort, ortalama iki dört yüz iki sekiz yüz arası bir şey herhalde.
Yok hocam, ortalama iki iki yüz.
Bu iki iki yüz mü?
He, o, o birinci sınıf horoz.
Ha, ben hafif siklet.
Hafif siklet. He. Yanında da tavuğu var hocam. Ona eşleşme yaptık.
E, tavuğuna bir bakayım arkadaşlar. Tavuk gurk değil değil mi?
Yok hocam.
Bu tavuk nereden?
O, o tavuk da bizden.
Biz senin ha.
Ona eşleşme yaptık.
Ama tüylerini görüyor musunuz dostlar? Yani ne kadar güzel bakmış ya. Bir de işin güzel tarafı şu. Böyle kafeslerde yememiş, içmemiş, erinmemiş emeğe bak. Yüzlerce çivi çakarak ne güzel hem serin hem de sıcak tutacak bir kümese sahip.
Kendine ev yap desem bu kadar uğraşmaz. Bak şöyle. Tuğlalarda tüneme yerinde yapmış. Temizliğini de yapmış. Yumurtla var mı? Bir tane folluk var da başka yumurtlamamış değil mi bu?
İki güne bir doğruyor hocam.
İki güne bir doğuruyor. Seri dizince kurka yatacak herhalde. Değil mi? Çok güzel. Dostlar, bu Balatalı'yı size daha iyi anlatabilmek için ben Mutlu'dan rica ettim. Yakaladı. Tamam, e, horozlarını hepsini, tavuklarını şöyle göstereyim. Çektik, damızlıkları çektik ama benim için şu an ilgimi çeken Balatalı ile ilgili biraz bilgi alacaktım. Şöyle gördüğünüz gibi e, ibi, ip, korkma korkma korkma. İbiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bildiğiniz tam deniz horozu ya. İki dönüm ibik var. Şuna bak, ne güzel şekilli şüküllü. E, alttaki ibik de on numara. Şöyle. Göz rengi de çok güzel. Beni de ısırmıyor çok şükür. Şöyle bakayım. Ortalama kaç aylık? Daha taşlar çok yerine oturmamış. Yaşına varacak neredeyse.
Ekim on beşe yaşına girecek.
Ee, Ekim on beşte hafif. Bu da ortalama bir iki dört yüz iki altı yüz gibi. Şöyle. Wow. on numara vallahi. on numara baş yıldız. Seni yerim lan. Sakalını sukulunu. Şuna bak. Biraz daha uzasa var ya. Biz ligorin zannedeceğiz ha. Şekli şemali de güzel. Kapak fotoğrafı da çıkıyor böyle. Saçım nasıl? Şöyle. Evet. Vay vay vay. Çok hoş. Dövüşünü de bir ara gizli olarak size gönderirim. Mutlu'nun bu arada ringi de var arkadaşlar. Şöyle bir gelsene. Kendine yememiş içmemiş diyoruz ya. Gelmiş e, değerlendirmelerle halılardan, kilimlerden, atık malzemelerden, ahşaptan mini bir kahveci ringi yapmış. Dikkat ederseniz bayağı bir temiz, hem temizliyor hem de bakımını yapıyor. E, yağmurda olunca kötü olmuyor mu bu?
Yani bunu da kaldırıyorum.
Ha, hafif de. Ha, kalkıyor.
Seyyar. Seyyar hocam.
Anladım. Şöyle içine doğru bırakayım ben. Olur mu?
Olur hocam.
Wow, hop. Çok da güzel. Hiç yerinde de durmuyor ha. Neyse dostlar, ben bugün Mutlu'nun videosunu burada bitirmek istiyorum. Çünkü onun da işleri var. Çiftçi sonuçta, işine gitmek istiyor. Sağ olsun bizi kabul etti. Çok da mutlu oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.